Bugün önemli bir etkinliğimiz var. Enid'i doyurmak. Ne istiyor? Baksanıza, bu kesinlikle çok iyi bir şey. Oh, kendine iyi bak Pugsley. Hasta olmuşsun. Ah, tamamdır. Tecrübeli bir bayanım. Bu yüzden pankek tarifini ezbere biliyorum. Gerekli tüm malzemeleri ekledik ve şimdi karıştırıyoruz. Ah, Wednesday, dikkatli olabilir misin? Tamamdır. Her şeyi ekledim ve karıştırıyorum. Pankek tarifini sadece siz bilmiyorsunuz. Ben de biliyorum. Ah, Pugsley, sen pankek yapmayı biliyor musun? Aa, bu ne hareketler? Tamamdır. Belki lezzetli bir şey ortaya çıkar. Güvenelim sana. Kardeşim yemek pişirmede tam bir hatadır. Kendi başına bile bardağa süt dökemez. Pastayı ya da pankeki nasıl pişirecek hiç bilmiyorum. Ama benim pankeklerim neredeyse hazır. Çok güzel siyah olmuşlar. Tam sevdiğim gibi. Ve üzerine biraz çilek şurubu ekleyelim. Biraz fazla olabilir. Aman tanrım. Ah, korkmuyor müdür hanım. Her şey yolunda. Neden korktunuz? Neyse şey, yardımına ihtiyacım var. Nereden çıktın sen? Neyse, örümcekleri ver ve biraz ağları ekledik. Ah, bu çok korkunç bir şey. Ama neyse, ben lezzetli pankek yapacağım. Hamurum hazır ve şimdi onu rengarenk yapacağım. Çünkü Enid parlak şeyleri sever. İşte tacı olmalı. Hmm, pankek hazır neredeyse. Baksanıza gökkuşağı gibi. Ve tabii ki akçaağaç şurubu ekleyeceğim. Öğrenciler için lezzetli bir şeyler yapmak istiyordum ama bu ne kokuyor böyle? Oo, yanmıyor artık. Harika. Aa, çok korkunç kokuyor. Neyse, bunu yiyemez. Bir şeyler bulmam gerekiyor ama ne? Ha, biliyorum kesinlikle. Sade pankeklerden daha iyi bir şey biliyorum. Şimdi bir muz alıyoruz, eziyoruz, püre gibi oluyor. Ve bir yumurta ekleyeceğim. Her şeyi karıştıracağım. Ve muzlu pankek yapacağım. Onları kesinlikle sıradan bir şeyler olmayacak. Çok lezzetli olacak. Kesinlikle öyle. Karamel de ekledik. Yemekler hazır. Yaşasın, ben çok açım. Bu ne böyle, örümcek mi? Aa, korkuyorum. Aa, aslında fena değil. Lezzetliymiş. Çilek şurubuymuş. Hmm, nefis. Wednesday, aferin sana. Burada ne var peki? İstediğim gibi gökkuşağı pankekler. Çabuk tadına bakalım. Hı, tadı muhteşem. Müdüre hanım. Ne istediğimi her zaman biliyorsunuz. Tamamdır. Buna bakalım. Sıra dışı görünüyor aslında.
Bu fena değil. Ama bence bu kazanamaz. Ben gökkuşağı pankekleri seçiyorum. Vay canına, tebrikler. Devam edelim. Enid, bizi nasıl şaşırtacaksın? Vay canına, ne kadar parlak bir kakao.
Okay.
Tamamdır, Wednesday hazır. Müdüre hanım da öyle. Ama Pugsley, dikkatli olmalısın.
Cool.
En iyi kakaoyu ben yaparım. Çünkü en iyi tarifi ben biliyorum. Taze inek sütü ve kakaoya ihtiyacımız var. Hepsini karıştırdık.
Nice.
Ve şimdi kepçeyle en güzel bardağa döküyoruz. Çünkü burada benim fotoğrafım var. Ha, bu harika bir şey. Ben de Nutella'dan alacağım. Aa, bir keresinde Nutella ile birlikte bir fıçıya düşmüştüm. Neyse, onu sonra anlatırım. Üç gün boyunca kendime gelemiyordum. Ama bir fikrim var şimdi. Sütü alıyoruz. Ah, açılmıyor. Neden olmuyor ya? Ben çok güçlüyümdür aslında. Annem spor yapmayı söylemişti bana. Ah, hayır. Ah, sırılsıklam oldum. Ve çok az kaldı. Ah, neyse. Sütü alıyorum ve Nutella kavanozuna döküyorum. Dolduruyorum, kapatıyorum ve sallıyorum. İşte iyice sallıyoruz. Harika bir şey oldu. Hazır. Şimdi her şeyi krem şanti ile süslüyorum. Ve tadına bakalım biraz. Wednesday yeterince zehirlenmedi mi? Onu doğumdan beri tanıyorum. Güzel pasta süsü ekliyorum. Ah, Enid bunu çok sevecektir. İşte bu. Her şey hazır. Ben harika bir aşçıyım. Babama söylemem gerekecek. Sonunda benimle gurur duyacak. Ah, ne kadar da amatörler. Ben bu mücadeleye katılmam iyi bir şey oldu. Çünkü Enid lezzetli yemekler olmadan kalacaktı. Tamamdır. Sütü karıştırıyorum. Biraz çikolata ekliyorum ve en sevdiğim şey bana yardımcı edecek.
Okay.
Aa, tamamdır. Ekliyorum ve krem şanti ekliyorum üzerinden. Biliyorum, tabii ki şurup ekleyeceğim. Hazır. Ve tabii ki üzerine biraz korkunç bir şeyler koymam gerekiyor. Evet, kakao hazır. Nihayet oldu. Aa, bu ne böyle? Wednesday yine iştahımı bozmak istiyor. Ama aslında lezzetliymiş. Peki ya kakao nasıl? Vay canına, bu harika bir şey.
Okay.
Hmm. Müdüre hanım, siz ne yaptınız? Aa, bu bardakta yüzünüz var. Tadına bakalım. Yani fena değil.
Tamamdır. Küçük Pugsley ne yapmış? Hmm, Nutella mı var burada? Hmm, müthiş. Ne kadar lezzetli. Pipete ihtiyacım yok. Ayrıca tatlı bir pasta süsü de var. Harika. İşte bence Wednesday'in kakaosu kazanacak. Wednesday mi? Ne? Gülümsüyor musun? Vay canına, ne kadar tatlısın. Şimdi ağlayacağım. Onu ilk kez gülümsediği an görüyoruz. Enid, hala doymadın mı? Bu sefer ne istiyorsun? Vay canına, gökkuşağı burgeri. Harika görünüyor. Çocuklar, bunu halledebilir misiniz? Görüyorum ki herkes hazır. Tamamdır, başlıyoruz. Burada her şey çok kolay. En önemlisi lezzetli ve yumuşak hamur yapmak. İşte onları rengarenk yaptım. Onlar eşsiz, sihirli, güzel. Yani böyle yanar döner olacaklar, rengarenk. Tıpkı Enid'in sevdiği gibi. Hepsi hazır. Elimde birkaç gizli numaram var. Gösterdim, dönderdim ve her şey hazır. Gönderebiliriz fırına. Ah, ben daha hiç yemek yapıyorum. on dakika bekleyelim. Nasıl gidiyor işler Pugsley? Aa, ben de her şey çok iyi. Zaten hamur yaptım. Harika görünüyor. Ah, bir slime gibi. Aa, yapış yapış oldu. Yapıştı her yere. Hayır. Ne yapacağım ben? Bırak beni hamur. <laughs> Aman tanrım. Ellerimi hissetmiyorum. Aa, ben ne yaptım? Tamamdır. Ne düşünsem acaba? Ah, biliyorum. Benim böyle donatım var. Şimdi onu alıyorum, kesiyorum. İçine bu lezzetli etten ekliyorum. Hayır, şaka yapıyorum tabii ki. Kıyma şimdi sıkıcı olurdu. Ama dondurma tam gereken. Aa, ama neden açamıyorum? Başım belada yine. Ah, biliyorum. Şimdi işe yarayacak. Evet. Aferin bana. Ne kadar da akıllıyım. Şimdi bu dondurmayı ekledik. Ve üzerine bu biraz ekşi ama lezzetli kremadan ekleyeceğiz. Aa, baksanıza. Jöle gibi. Harika. Çocukluğumda bunu hep yiyordum. Ah, her tarafım şeker içinde. Çünkü şeker çok lezzetli. Aa, hayır. Boğuldum. Yardım edin. Ah, tanrım. Pugsley, ne yapıyorsun? Teşekkürler. Neredeyse boğuluyordum. Tamamdır. Lezzetli yemeğim neredeyse hazır. Biraz çitos kaldı. Ama onları kendim yiyeceğim. Ah, sanırım çöreklerim hazır. Hmm, ne koku ama. Burger için mükemmel gökkuşağı çöreklerim var. Ah, şuna baksana Wednesday.
Bende daha iyi bir şey var. Siyah ekmek. İşte bunu anlıyorum. Bu mükemmel olacak. Şimdi sadece kıyılmış etten bir köfte yapacağım ve kızartacağım. Biraz kan ekledik ve tabii ki peynir. Şaka yapıyorum. Bu tabii ki ketçap, kan değil. Şimdi eti de kızartıyoruz. Ve parmaklarınızı yersiniz. Bu çok lezzetli oldu. Her şey hazır. Açıyoruz ve dünyanın en lezzetli burgerini görüyoruz. Tamamdır. Şimdi biraz süsleyeceğiz. Bu cihazı kullanarak domatesleri kesiyoruz ve üzerini süslüyoruz. Şey, tamamdır, bana yardımcı ol. Aa, git buradan. Teşekkürler şey. Şimdi onları örümcek burgerim için çitosları kullanacağım. Baksanıza. Ha, ne bakıyorsun? Oh Wednesday. Çok garipsin biliyor musun? Yakında aileni okula çağıracağım. Tamam, şimdi ben de burgerimi hazır yapacağım. Köfteyi kızarttık. Biraz peynir ekledik ve üzerine koyuyoruz. Hazır rengarenk burger. Yaşasın, her şey hazır. Enid tadına bak. Yaşasın, burgerler geldi. Bu biraz garip görünüyor. Wednesday'in eseri yine. Fena değil. Şimdi tadına bakalım. Aa, hayır, burada yanlış bir şeyler var. Hoşuma gitmedi. Vay canına, gökkuşağı burger. Tam resimdeki gibi görünüyor. Aa, bu ne kadar sulu. Ve çörekler bulut kadar yumuşaklar. Ama bir şeyler eksik. Tamamdır, bakalım bu ne böyle, çok parlak. Hmm, bu tatlı bir burger. Çok yaratıcı bir şey. Paxley, sen kazanıyorsun. Aa, evet, sonunda. Tamamdır. Ben patates kızartması istiyorum. Gökkuşağı olsun. Wednesday hazır. Herkes hazır galiba. Hadi başlayalım. Böylece patates kızartmasını yapmak için sadece güzel patateslere ihtiyacımız var. Aa, ne yapıyorsun Paxley? Aa, yine mi bir şey uydurdun? Matkabı bana ver. Pekala, aileni okula çağırıyorum. Senin çılgınlığını konuşacağız ama biraz sonra. Şimdi biraz renk ekleyelim. Gıda boyası tam gereken bir şeydir. Harika, işte bu gökkuşağının renkleri var. Şimdi bu patatesleri kızartmamız gerekiyor. Yağda kızartıyoruz. Hmm, mis kokulu resmen.
Nice.
Harika da tadı var. Ben harikayım. Şimdi her şeyi güzelce tabağa koyacağım. Rengarenk patateslerim var. Mükemmel. Ah, orada neler oluyor? Bir testere her zaman yardımcı olur. Şuna bakın. Mükemmel resmen. Ah, Pugsley yine bir belaya girdi. Bırak kendi başına çıksın şimdi. Belki büyür öyle. Şey, yardımın için teşekkürler. Şimdi tüm patatesleri kızardıktan sonra onlara biraz en sevdiğim renkten ekleyeceğim. Ama hayır. Siyah boya bitmiş mi? Ah, bitmemiş. Neyse. Şimdi her şeyi sileceğim.
Okay.
Tamamdır. Siyah boyayı ekliyoruz. Bu çok daha iyi. Patatesler doğrudan cehenneme gidiyor. Patateslerimi kızartmam gerekiyor. Aa, çok fazla yağ var. Yine de tamam. Böyle de işe yarayacak galiba. Aman tanrım. Hepsini kızartacağım. Ah, patatesler güle güle ama saldırmayın bana. Ha, çok sıcak. Özür dilerim. Tamam ama ne yapmalıyım? Bu patatesler mükemmel görünüyor. Benim bir fikrim var. Neden patateslerden patates kızartması yapmıyorum? İşte böyle. Bunlar tatlı patatesler ve çilek şurubu. Her şey hazır. Vay canına, herkesin patatesleri çok farklı. Peki Enid ne seçecek? Hmm, her şey çok güzel kokuyor. Bu ne peki? Hmm, aslında lezzetliymiş. Wednesday yine siyah bir şey yapmış. Siyah yiyecekler lezzetli olurmuş. Teşekkürler Wednesday. Tamamdır. Bu ne böyle? Rengarenk patates kızartması. Hmm, bu da çok lezzetli. Aa, bir sürü yiyeceğim. Ve son patates. Müthiş. Aa, bekleyin, burada bir şeyler var. Aa, bu jelibon. Mükemmel, ne kadar havalı. Peki ya sos? Aa, bu çok sıra dışı bir şey. Pugsley, aferin sana. Ama ben biraz abarttım. Enid, iyi misin? Ah, iyiymiş. Korkuttun bizi.
Kahvaltılık gevreğine bayılırım. Durun, bu doğru mu? Suzy, neredesin?
Umarım en azından şimdi beni rahatsız et. Ne?
Suzy, acil. Aa, bak, başka bir deneyim buldum. O hayatımda gördüğüm en güzel şey.
Görünüşe göre benden boya istiyorsun. Tamam. Benim için ne yapmazsın ki? Pekala Alex, hazır mısın? Önce sütü bir tabağa dökmen gerekiyor.
Hey!
Nereye? <laughs> İçemezsin. Aksi takdirde deney için süt kalmaz.
Suzy hazır. Şimdi senin sıran. Boyayı doğrudan sütün içine damlatman gerekiyor.
Thank you very much.
Ama bensiz kesinlikle bunu başaramazsın. Bu boyalar güçlü bir erkek eliyle açılmalıdır. O yüzden onları bana ver. Oh, ben yardım edeceğim ama şimdi tüm boya üzerimde.
Pekala erkek, sütün içine boyayı ben dökeceğim. Yoksa her şeyi dökeceksin. Ve denemenin gerçekleşmesi için bir damla deterjana da ihtiyacımız var.
Vay be, işe yaradı. Böyle bir şey mümkün olduğunu bilmiyordum. Dahice. Suzy. Aa, nereye döküyorsun? Su olmadan da büyüyebilirim. Bak, senin için başka bir TikTok var. Bu sefer bir çiçekli.
Harika, bende de tam da beyaz güllerim var. Umarım deney için uygunlar.
Bakın ne kadar taze ve tatlı meyvemiz var. Onlardan doğal meyve suyu hazırlamanın zamanı geldi. En çok çilekleri severim. Meyve suyu da çilekli olsun o zaman.
Ama neden bununla duralım? Farklı farklı meyve suyu olsun o zaman.
Hazır. Suzy, en çok seveceğin rengi seçebilirsin.
Seçim yapmak çok zor. Tüm renkleri deneyeceğim.
Pekala, tek yapmamız gereken beklemek. Bu zamanı en eğlenceli oyunlarla geçirebiliriz. Aa, Suzy şuna bak, işe yaradı.
Gerçekten de öyle. Dürüst olmak gerekirse bunun işe yarayacağına son ana kadar inanmamıştım. Alex, üzgünüm ama tüm bu çiçekleri ben alacağım.
Hey Suzy. Yine kulaklık dolayı beni duyamıyor. Dikkatini çekmemiz gerekecek. Ya da sadece omuzuna dokunabilirim. Bak, bu sefer gerçek tarif getirdim. Hadi gidip bu lezzetli yemeği hazırlayalım.
İlginç. Tamam Alex, senin için müzikten bile vazgeçmeye hazırım. Hadi. Skittles var. Öncelikle renklere göre ayırmamız gerekiyor. Ve ancak o zaman şekerleri bir şeye sığdırabilirsiniz.
Mısır şurubuyla hiç işim olmamıştı. Hmm, güzel kokuyor. Bakalım bu meydan okumadaki göreviyle nasıl başa çıkacak?
Buzdolabında tutarsak şekerimiz hazır olacak. Hadi şişe. Aa, şekerlere ne oldu? Neden hepsi karışmış? Garip. Alex, işte bizim lezzetli yemeğimiz. Denemenin zamanı geldi. Önce sen.
Söve söve. Böyle lezzetli malzemelerden yapılmış lezzetli yemek iğrenç olamaz. Oh, çok lezzetli.
Aynen. Hadi Alex, beni rahatsız etme. Görmüyor musun meşgulüm?
İnan bana, bende bundan daha ilginç bir şeyler var. Evde böyle doğaçlama bir yanardağ hazırlayabileceğini biliyor muydun?
Ee, anca şeker bardağı girdiğinde gelebilirim. Tamam, <laughs> ikna ettin. Şimdi başlama zamanı. Bunu Hindistan cevizi yağı ile yapacağım. Yanardağın temeli olacak. Bakın bu bardakta ne kadar aptal görünüyorum. Devam edelim. Yağ suyla karıştırılması gerekiyor ama hepsi bu kadar değil. Boya zamanı geldi. Yanardağ parlak ve unutulmaz bir şeye dönüştürecek.
Oo, Suzy, kapı açıldı. Orada hayalet mi var?
Tam olarak değil. Bu ilk yardım çantasının içinde gerçekten ihtiyacımız olan bir şey var. Bu da aspirin. Bu bardağı hapı attığında volkan hazır olacak.
Güzellik. İşe yaradı. Parmağımı içeri sokarsam ne olacak acaba?
Ne kadar güzelim ben.
Suzy, oh korkuttuğum için özür dilerim. Sana en güzel deneyi getirdim. Bir gökkuşağı yapabilecek miyiz? Kontrol edelim.
Bu sefer gerçekten ilgimi çektin. Sonunda ne yapabileceğimiz acaba? Skittles'la başlayalım. Çok da fazlasına ihtiyacım yok. Şekerleri bir halka şeklinde dağıtıyoruz.
Birini alabilirim ve...
Hayır Alex, bu deneyim için.
Kelimelerle de söyleyebilirdin. Şimdi elim ağrıyor.
Şimdi olmaz. Bu suyu Skittles şekerlerine dökeceğim.
İşe yaradı. Vay be. Çok güzel. Sonunda lezzetli bir şeyin tadını çıkarabiliyorum. Oh, yanımda pipet getirdiğim iyi olmuş. Bu çok lezzetli.
Dişlerini görmeliydin.
Suzy, yine buradayım. Yine deneyle.
Rahatsız etme, gördün mü? Tam ortasından vurmaya çalışıyorum.
Bu önemli. Şuna bak. Balonla deney yapmak istemiyor musun? Bu çok ilginç.
Evet öyle. Tamam Alex, herkesi ikna edebilirsin sen. Gidelim. Bu deneyim için zaten şişelerimiz var.
Suzy, bu bir hediye senin için.
Well, thank you very much. Hapçi! Ah, bu tür çiçeklere alerjim var. Hemen deneyime başlamamızı öneririm. Öncelikle kabuğumuzu sirkeyle dondurmamız gerekiyor.
Oh, hazır.
Evet, sirke berbat kokuyor. Ama bu durmak için bir sebep değil.
Aynen. Denemenin kalan bileşenleri burada. Geriye kalan tek şey balonu almak. Hemen huninin ucuna yerleştirebiliriz. Ve içine sodyum doldurmamız gerekiyor. Böylece tüm sodyum topumuzun içinde olacak. Bundan sonra en ilginç şey başlıyor. Balonun sirkeyle kabın ucuna takılması gerekiyor. Bundan sonra tüm sodyum yavaşça doğrudan sirkeye dökülecek.
O işe yaradı. Vay be, daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Acilen Suzy'ye gitmemiz gerekiyor. Yine de neden gideyim? Aa! Kaykay yapmayı öğrenmeye değer. Aksi takdirde yanlışlıkla kafamı kaybedeceğim. Suzy, sana bir önerim var. Kafanı kaldır. TikTok'ta ne bulduğuma baksana. Kaykayımızı kendimiz özelleştirebiliriz.
Peki kaykayın var mı?
Evet ama onu vermeyeceğim. Onu böyle de seviyorum.
Ya sana kek ısmarlasam?
Hayır, o kadar kolay satmayacağım.
Tamam, o zaman kaykayı özelleştirmeyeceğiz. Neden bu sakıcı gri MacBook'u süslemiyoruz?
Harika fikir. Suzy, hadi gidelim.
Vay canına, boya çok kötü kokuyor.
Çünkü daha iyi hazırlamamız gerekiyor. Benim gözlüğüm, maskem de var. Bebeği boyayacağız.
Kıpırdama. Yeşil boya bilgisayar için gerekiyor. Daha bitirmedim. Vay be. Alex, tam zamanındasın. Biraz kremaya ihtiyacım var. Onun yardımıyla bir gülen yüz çizeceğim. Ve tüm her şeyin üzerine siyah boya fışkırtmam gerekiyor. Pekala, gereksiz her şeyi temizlemenin zamanı geldi Alex. Çiçekleri rahat bırak. Acaba MacBook'u süslemeyi başardım mı? Tadam! Şuna bakın. Dünyada hiç kimsenin böyle bir şeye sahip olmadığı kesin.
Böyle bir MacBook'tan kesinlikle başka kimse de yok.
Ne kadar ilginç. Aa, aa, zavallı dişlerim. Pekala, patlamış mısır bitti. Sadece tahıllar kaldı.
Peki ne olmuş? Bu kendi başımıza patlamış mısır hazırlayabileceğimiz anlamına geliyor. Seninkinden daha lezzetli.
Hadi gidelim. Alex, önce o tavayı kafandan çıkarmam gerekecek. İçine hala bütün tahılları doldurmam gerekecek.
İşte böyle.
Ben de şekerden sorumluyum. Onlarla patlamış mısırımız çok daha parlak ve daha tatlı olacak.
Sanırım başaracağız. Bu kadar çabalamamız boşuna değil.
Hadi öğrenelim. Hmm, gerçekten başardık. Tadına bakma zamanı.
Leziz. Hayatımdaki en iyi patlamış mısır.
İnanılmaz derecede lezzetli.